Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira. Fesubhanallahi Teala bukreten ve asila. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum ve nefsi evvelen bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. <clears throat> قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Bawermendên bi rûmet, ayata ku me jorê ji we re erebiya wê xwendî, Xuda wiha ferman dike: Xwe bi benê Xwedayê ve baş bijdînin, perçe nebin û belav nebin. Pêxemberê me sallallahu teala aleyhi ve sellem wiha dibêje: Hewe îman neaniye heta tişta hûn ji bo xwe jê hez dikin, ji bo birayên xwe jî daxwaz nekin. Ev roj roja cejnê ye, roja keyfxweşî û aramiyê ye. Me wek bawermendên ola Îslamê têr û tijî li pey xwe hişt. Me rojî girt, nimêj kir, zekat û fitrên xwe da, dua û niyaz kir. Xwedayê Teala, Xwedayê mezin tu qebûl bikî. Em xemgîn in ji ber me Remezan li dû xwe hişt. Birayên qedirbilind, nêzî 2 milyar bawermendên ola Îslamê hene. Lê feqîrî, belengazî, hejarî, şer û fesadî ji nava me ranebûye û ranabe û her diçe zêdetir dibe. Em rojiya digirin, nimêjan dikin, hindik be jî hevkariyan dikin, lê belê aramî û xweşbûnî, keyfxweşî nabe mêvanên me.
Sedemê vê ji ber em bi fikr û ramanên Qur'anê li xwe napêçînin û xwe pêş naxînin. Em mafên Xwedê, mafên mirovan, mafên xwe ji nêzîk ve nas nakin û ji bo wan mafan cî bi cî bikin kar û amadebeşiyan pêk naynin. Dema kesayet di vê meha mubarek de xwe paqij bike, dê karibe 11 mehên dîtir jî xwe nexweşî û ji nebaşiya û xerabiya biparêze. Bi paqijiyan kesayetan de hêdî hêdî civak jî xwe paqij dike. Divê neyê jibîrkirin îbadet ji bo paqijiya nefsa mirovî ne. Bawermendên ezîz, di vê rojê de gelek sêwiyên me hene. Ne dê û ne bav, lazim e em destê alîkarî û hevkariyê dirêj wan bikin. Kesên ku ji hev xeyidî li hev bînin, pirsa nexweş û kalbûyînê xwe bikin, keyfxweşî û aramiyê di nav civaka xwe de belav bikin. Ji hev hez bikin, qedrê hev dû bigirin, dê û bavên xwe ziyaret bikin, ji wan dua bixwazin. Ji bo kes û kar û cangoriyên welat serlêdanan bikin û dilê wan xweş bikin. Divê em neyarî û dijminiyê ji nava xwe rabikin. Civaka ezîz û qedirbilind, em li penaberiyê ne, divê em gelê xwe û welatê xwe ji bîr nekin. Ev rojên keyfxweşî bi hev re pîroz bikin. Birayên birûmet û qedirbilind, em bi hev re emrê Xwedayê xwe bi cih bînin. Em xwe bi benê Xwedê ve bijdînin. Benê Xwedê edalet e, hevkarî ye, desthevgirtin e, alîkariya feqîran e, zanebûn û aşitî ye. Xwedayê mezin, tu şer û fesadiyan ji nava me rabikî. Tu cejnên me bikî azadiya ji guneh û nebaşiyan. Cejna we hemiya pîroz û bimbarek be. Xwedê îtîfaqa me û miletê me pêk bîne.
Muhterem Müslümanlar, oruçlarımız, namazlarımız, hatimlerimiz, fitre ve zekatlarımızla kulluğun hazzına erdiğimiz bir Ramazan'ı daha geride bırakmanın hüznü içindeyiz. Aynı zamanda huzur, neşe veya dayanışma günleri olan bayram sabahına kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Bizleri Ramazan bayramına ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların kıymetini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına salatu selam olsun. Bu kutlu mabedin kubbesi altında omuz omuza saf tutan kıymetli kardeşlerim, bayramınız mübarek olsun. Aziz müminler, bayramlar dilleri ve renkleri farklı olsa da inançları ve idealleri bir olan müminler arasında sevgi ve muhabbetin coştuğu günlerdir. İslam'ın çatısı altında aynı kıbleye yönelen vakitlerdir. Bayramlar iyiliklerimizle insanların gönlünü aldığımız, maddi ve manevi yardımlarımızla ihtiyaç sahiplerinin yüzlerini güldürdüğümüz zamanlardır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın buyurmaktadır. Bizler de Rabbimizin bu çağrısına kulak verip kenetlenirsek bayramımız bayram olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, müminler bir binanın birbirini destekleyen yapı taşları gibidir buyurmaktadır. Bizler de bu hadis gereğince kardeşliğimizi gözetip karşılıklı hak ve hukukumuzu korursak bayramımız bayram olur. Tekbirlerle, salatu selamla ve gönülden yakarışlarla ellerimiz ve kalplerimiz birleştiğinde bayramımız bayram olur. Ailemize karşı güler yüzlü olursak, anne ve babamızın hayır duasını alırsak, akraba ve komşularımızın gönlünü yaparsak bayramımız bayram olur. Bir yetimin, bir öksüzün başını okşarsak, çocukların ışıl ışıl gözlerini hediyelerimizle güldürürsek bayramımız bayram olur. Rahmet ve merhamet vesilesi yaşlılarımızı, şifa bekleyen hastalarımızı bayramın sevincine ortak edersek bayramımız bayram olur. Dargınlık ve kırgınlıkları bir kenara bırakıp kardeşlik bağlarımızı güçlü kılarsak bayramımız bayram olur. Gönlümüzden kin ve nefreti atıp af ve bağışlama yolunu tutarsak bayramımız bayram olur.
Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İman edip salih amel işleyenler cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Biz de Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşayıp dünyamızı mamur kılarsak ahiretimiz cennet, bayramımız hakiki bayram olur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu teala fil kelam ve izâ kuriyel Kur'an.